Arkadaşlar tekrar merhaba. Şimdi şüpheli durumlarda yapılması gerekenlerden bahsedeceğiz. Üç ana başlıkta topladım bunları. Öncelikle değerlendiriyoruz, iletişime geçiyoruz ve delil topluyoruz arkadaşlar. Şimdi değerlendirme dediğimiz daha önceki örneklerde paylaştım sizde, oltalama maillerinde, spam maillerinde değerlendirmeniz gereken noktaları ve nasıl değerlendirmeniz gerektiğini sizlerle paylaştım. Şimdi oradaki durumu dikkatlice bakıyoruz, inceliyoruz. Şüphe varsa bununla ilgili harekete geçiyoruz arkadaşlar. Harekete geçtiğimizde iletişim kısmımız devreye giriyor. Bir şirkette çalışıyorsak güvenlik ekibimizle, IT departmanımızla görüşüp durumu bildiriyoruz arkadaşlar. Ya da şahsi bir durumumuz varsa şahsi durumda da yetkili merci, size USOM ihbar hattını bildirdim zaten. Oraya bildirebilirsiniz ya da daha başka bir oltalamaya, finansal bir oltalamaya ya da finansal bir şeye ya da kimlik bilgisiyle ilgili bir şeye maruz kaldıysanız bir avukattan destek alarak hukuk yolunu da tercih edebilirsiniz. Üçüncüsü de delil toplayın arkadaşlar. Şüpheli aktivitelerin kanıtlarını kaydedin arkadaşlar. Tamamını kaydedin ki elinizde bununla ilgili deliliniz olsun. Mesela bir oltalamaya maruz kaldınız arkadaşlar. Bunun sonucunda ne olabilir? Size bir örnek vereyim. Bir oltalamaya maruz kaldınız. Sizin Instagram hesabınızı çaldılar. Instagram hesabınızdan arkadaşlarınızı dolandırabilirler. Ya da ne bileyim Instagram hesabınızdan bir nasıl söyleyeyim, yasa dışı bir paylaşım yapabilirler. Bununla ilgili de siz bir delil toplamamışsanız, eğer bir şeyden bilginiz yoksa, sosyal mühendislikle ilgili bir eğitim almayıp normal bir şekilde hayatınıza devam ediyorsanız büyük bir sıkıntı yaşarsınız. Hukuki açıdan zorluklar yaşarsınız. O yüzden bu delil kısmı önemli arkadaşlar. Elimizdeki delilleri de hukuk kapımızı çaldığı zaman gösterdiğimizde kendimizi aklamış oluyoruz. Bu nedenle bu durum önemli. Şimdi bir dahaki dersimizde de güvenli bilgi yönetimini anlatacağız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.